Hoş geldin.
Hayır, sen sağ.
<laughs> Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Menümüzü açıklarsak Ahmet öğrenir ama.
Evet, o yüzden söyleyemeyiz. Bu undan yapıyor ama.
Menümüzde gizli şeyler var arkadaşlar bugün.
<laughs> Ay bilerek bana Evet.
Evet, menüyü benden gizliyorlar. Misafir olarak geldim ama sürpriz yapacaklarını söylüyorlar.
Daha bir sürü şey var.
Ama her şey gözünün önünde yapıyor.
<laughs>
<laughs>
Tahmin etmesi çok zor. <laughs> Kıyma yatıyor. Pirinç var ve domates var.
Acaba pirinçle ne yapacağız?
Tabii önceden bir böreğimiz zaten şu an yapılıyor. Bu tava küçük gelir tabii.
Ha? Ama öyle pış diye değil, o sönecek.
Fırında da ne var acaba?
Hadi bir durur musun?
Fırında da çok güzel bir şey var.
Karabiber.
Fırındaki nasıl şişmiş? Ana!
Evet, bayağı şiş. Bak bak, güzel hünerlerimizi göster.
Başı.
Güzel çek.
Evet, bence
Bak bak bak.
Fırındaki şey sevgilimin özel tarifi.
Da.
bu bile yeterli zaten yani maharetli oldu.
Aa,
Oo, efsane.
Hadi Ahmet, bir ipucu vereyim sana.
Heh.
ne bak.
Onun içine ne koyacağız acaba?
Yiyorsun falan. <laughs> Su.
Birazcık.
Yenilebilen bir şey yapıyorsunuz kesin. Doğru mu bildim?
Doğru.
İlk şey.
Evet.
Evet.
<laughs> Yeni bilen bir şey.
Evet, Başo Hanım'ın.
Evet, onu yiyeceksin.
Başo Hanım'ın evet salçası oradan çıkmadan alıyor. Uuu, maharetli eller. Başo, sen şimdi bunu şey mi yapacaksın? Editleyeceksin değil mi?
Evet. Azıcık koyayım.
Boş boş konuşmamızın bir anlamı yok.
Aynen öyle.
Hızlı hızlı geçiş yapacaksın.
Tabii ki de öyle.
Uuu, wow.
Hayır, çıkarmayacağım. Bunu da biraz harmanlansın. Bunu da at.
Yemeğin lezzetli olacağına şüphem yok kesinlikle. Çünkü
Tamam. İç harcımızı hazırladık.
Çünkü benim elimdeydi.
evet, iki aşık bir araya gelmemeliydiniz.
İki ay kapalı.
O yüzden çok lezzetli olacak.
Bir bardak, bir bardak. Şimdi pilavımıza geçeceğim ben. Ama önce sıcak su lazım.
Uuu.
O yüzden birazcık sıcak su kaynatacağız.
Pilavımız Türk usulüne göre mi yoksa farklı bir şeyler var mı?
Yo, normal, normal.
Tamam, normalse
İzmir usulü.
Normal.
bizi şaşırt ya. Bir kere de pilavda şaşırt.
Önce maalesef pilavda açarsan kaynasın. Bulyonumuzu alalım.
Bulyonsuz hayatta yemem arka.
Tabii ki. Tereyağımızı alıyoruz.
Tereyağı olmaz.
Bunlar kaldırıldı.
Şalgam suyu da az da içine şalgam suyu atıver.
Yo, şalgamla başka bir salatamız var.
Ne var?
Sonra tencerem sen.
Şalgamlı bir şey mi var?
Tabii şalgam salatası var normalde.
Oo.
15 dakikada yaptık. Aa, inanmıyor.
Bu menüyü dün çalıştınız mı yoksa siz?
Tabii dün yaptık annelerine. Nasıl beğendiler? Ben yaparım da beğenmezler mi ya?
O kadar
Saçmalama, cidden mi diyorsun? Oo.
Vallahi.
yapıyoruz bak düşün.
Zeytinyağı mı?
Zeytinyağı.
Oo.
Çok koymayayım.
Sen geleceksin diye annemlerin üzerinde denedik bu menüyü.
<laughs> Onlar beğendi.
Tabii ki.
Yani dediler ki Ahmet için uygundur. Konuşmasan ne güzel müzikler çok iyi olacaktı.